Teşekkür ediyorum. Biz de şimdiden Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever'e bu görevde başarılar diliyoruz. Astronotlarımızın ifade ettiği gibi her iki görevde Türkiye'nin araştırma çalışmalarına, bilim insanlarımızın çalışmalarına çok önemli katkılar sunmak üzere icra ediliyor olacak. Malumunuz Uluslararası Uzay İstasyonu yeryüzünden 400 kilometre, yaklaşık 400 kilometre uzaklıkta ve mikro yerçekimi ortamının uzun süre deneyimlenebildiği bir bilim laboratuvarı aslında. Alper Gezeravcı Türkiye'nin ilk astronotu olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bilimsel çalışmaları yürütmüştü. Yine nispeten kısa süreli de olsa mikro yerçekimi koşullarının gerçekleştirilebildiği ve bu alanda bilimsel çalışmalara olanak tanıyan bir başka altyapıda yörünge altı araştırma uçuşları aslında. Bu da insanoğlunun bu bilimsel yolculuğunda çok önemli bir kazanım. Tuva Cihangir Atasever de yeryüzünden yaklaşık 90 kilometre mesafede bu altyapıda, bu proje kapsamında inşallah Türkiye'nin bilimsel çalışmalarına, araştırma geliştirme projelerine çok önemli katkılar sunmuş olacak. Ben şimdiden kendisine başarılar diliyorum. Varsa sorularınız, onları da hızlıca yanıtlamaya çalışalım. Buyurunuz.
Sayın Bakanımın aslında bizim sunumlarımız öncesinde yaptığı açıklamada belirttiği üzere Türk Astronot ve Bilim Misyonu kapsamında süreçlerimize, eğitim süreçlerimize başladığımız andan itibaren gerçekleştirmeyi planladığımız bir yörünge altı uzay uçuşu idi bu. Biz bu misyonu gerçekleştirirken, bu misyon üzerinde kurgularımızı yaparken bunu bir bilimsel misyona dönüştürmeyi arzu ettik. Bu noktada da o 3 dakikalık mikro yer çekimi koşulundan maksimum faydayı elde edebileceğimiz deneylerimizi seçip, araştırıp onların entegrasyonuna ilgili uzay aracı, o bahsedildiği üzere Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan çok farklı bir platform. O platforma uygun olacak deneyleri belirleyip ülkemizin uzay alanında yapacağı araştırmalara katkı sağlamak, ISS'te gerçekleştirdiğimiz misyonun üzerine koymak ve dahi geleceğe ışık tutmak adına bu misyonu kurguladık. İnşallah önümüzdeki Haziran ayında da alnımızın akıyla gerçekleştiriyor olacağız.
Teşekkürler. Başka soru var mı? Buyurun.
Oluşuyor dediğiniz yörünge altı araştırma uçuşu. Mürettebatta kimler yer alacak, detaylarını paylaşabilir misiniz?
Mürettebatta bulunan kişilerin isimlerinin, geçmişlerinin, niteliklerinin paylaşılması hususundaki haklar Virgin Galactic firmasında bulunuyor. Bu noktada ne yazık ki sizin sorunuza böyle detaylı bir yanıt veremiyor olacağım. Ama bahsettiğim üzere 4 kişilik bir mürettebat olacağız. Bizimle beraber 2 adet pilot uçuşta beraber bizimle olacak. Virgin Galactic firmasının öncesinde gerçekleştirdiği bu 7. uçuş biliyorsunuz. Virgin Galactic firmasının gerçekleştireceği 7. ticari uçuş. Bu uzay aracının gerçekleştireceği de 12. uzay uçuşu olacak. Ve şöyle enteresan da bir detay var. VSS Unity uzay aracının gerçekleştireceği son uçuş bu. Artık finalini gerçekleştiriyor bu uzay aracı. Emekliye ayrılacak bu uçuşla beraber. Virgin Galactic firması farklı bir sistem geliştirmeye yönelecek. Önceki fırlatmalarında 3 mürettebat üyesi ve bir de Virgin Galactic firması çalışanı oluyor idi. Ama son iki fırlatmada bunu 4 mürettebat üyesine çıkardılar. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki haftalarda Virgin Galactic firması diğer insanları, diğer kişilere, diğer mürettebat üyelerine yönelik de bilgileri paylaşıyor olacaktır.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Serkan Şimşek, Habertürk Televizyonu. Sayın Bakanım, benim müsaadenizle iki sorum olacak. İlk sorum, Türkiye'nin ilk insanlı uzay misyonunda Sayın Gezeravcı'da herhangi bir fizyolojik veya sağlık bir sorunu çıkması durumunda Sayın Atasever ilk misyonu gerçekleştirecekti. Öyle bir şey olmadı ama Türkiye'nin ikinci bu uzay yolculuğunda ikinci astronotumuzun bir sağlık problemi yaşamasında üçüncü bir kimlik var mıdır? Bununla ilgili ne durumdayız?
İki astronotumuz var. İki vatandaşımız bütün bu süreç boyunca konuşmamda da ifade ettiğim gibi gerekli tüm eğitimleri aslında birlikte aldılar. Ve biz de en başından itibaren iki astronot yetiştireceğiz. İnşallah birinci astronotumuz Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek. İkinci astronotumuz da yörünge altı araştırma uçuşu yapacak diye planlamıştık. Az önceki soruya da ilave bir cevap daha ifade etmiş olayım. Baştan itibaren de bu yörünge altı araştırma uçuşunun bizim için ilave bir maliyet oluşturmamasını da açıkçası önemsemiştik. İnşallah şimdi biz son düzlükteyiz. Hayırlısıyla Tuva Cihangir Atasever'i bu misyonu icra etmek üzere hazırlamış durumdayız. Ümit ediyoruz ki bir problem yaşanmayacaktır.
Bir de bu 10 aşamalı bir uzay yolculuğundan bahsettik aslında. İlk aşaması gerçekleşti. İkinci aşamasına da bir ay gibi bir süre kaldı. Ay'a atılacak adım bu 10 adımın 10 aşamanın son aşaması mı efendim? Değilse kaçıncı aşaması? Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Şöyle, bizim Milli Uzay Programı kapsamında 10 farklı hedefimiz var.
Bunların bir kısmı insanlı uzay araştırmaları ile ilgili Türk Astronot ve Bilim Misyonu kapsamında yürüttüğümüz işler. Bir kısmı uydu geliştirme faaliyetlerimizle ilgili ki az önce ifade ettiğim gibi görüntüleme uydularından sonra artık Türkiye haberleşme uydularını kendi imkanlarıyla geliştirebilir, üretebilir hale geldi. Önümüzdeki dönemde bölgesel konumlama ve zamanlama sistemini yerli ve milli olarak geliştirmeyi hedefliyoruz. Bir kısmı uzay sanayi ekosistemimizi geliştirmeye dönük Ankara'da kuracağımız uzay teknolojileri geliştirme bölgesi ve yine bu ekosistemin gelişimine dönük diğer yapacağımız çalışmalar. Bir kısmı uzaya bağımsız erişim hedefi, bunun için bir uluslararası uzay limanı kurma projesi ve aynı zamanda hali hazırda sürdürdüğümüz roket projelerini hedeflerimize eriştirmek. Ay programı Türkiye'nin insanlı uzay araştırmaları kapsamında sürdürdüğü bir program değil. Ay'a erişimi gerçekleştirmek üzere kendi bilim insanlarımızın ve mühendislerimizin geliştirdiği bir uzay aracını yine kendi bilim insanlarımızın, mühendislerimizin geliştirdiği bir hibrit roket motoruyla birlikte ateşlemeyi ve bu teknolojiyi uzayda tarihçe kazandırmayı amaçlıyoruz. Bunu başardığımızda uyduların yörüngeler arası transferini yapabilecek uzay araçlarını Türkiye'nin rekabetçi şekilde geliştirebilmesi gibi bir fırsat doğacağını ümit ediyoruz. Dolayısıyla aslında Milli Uzay Programı'nın 10 farklı hedefi var. Bunların bir kısmı birbiriyle doğrudan ilintili hedefler, bir kısmı da kendi mecrasında sürdürülen projeler.